İlk klip şarkısı da Yürüyorum İçimde. Albümü bu şarkıyla açmak istedim. Çünkü sözleri beni çok etkileyen bir şiire ait. Bu şiirin de sahibi bizim de akrabamız Şevki Dinçal. Şevki amcaya buradan tekrar sevgi selamlar. Sağ olsun verdiği için şiirini bana. Bu albümde anlatmak istediklerimi aslında özetleyen bir şarkı sözleriyle, tavrıyla. Anıl Tütüncüoğlu'yla ben uzun yıllar önce bir klip prodüksiyon şirketi açmıştık ve bayağı da iş yapmıştık. Çok bir kısmı underground işler, bir kısmı mainstream işler olmak üzere. Eğlenceli bir süreçti. Çok zevk almıştık. Çalıştığımız isimler de öyleydi. Aradan uzun yıllar geçti. İlk solo albüm olduğu için ilk klibinde ben kendim yönetmek istedim Anıl'la birlikte. Kısacası eğer dedim ki bu benim ilk solo albümümse, ilk defa kendim yönettiğim, bunca senedir kararlarını sadece kendim aldığım bir proje ise, bir albümse, bir uğraşsa bunun da ilk klibinin hayalini ben kurmak istedim. Bunu Anıl'la paylaştım. Böyle bir şey var kafamda. Ee, tek plan üzerinde giden.
Göç çoktan başladı.
Ama e, Kilyos'taki dalgaları çok iyi, işte hava durumunu çok iyi gözlemleyip ona göre e, biraz da şansın da yardımıyla bir gün belirlememiz lazım dedim. Tamam dedi, varım dedi. Görüntü yönetmenliğini Murat Tuncel'e teslim ettik ki Murat Manga ile birlikte herhalde dört klipte birlikte çalışmıştık. Renklerini, çerçevesini en çok sevdiğim sanatçılardan bir tanesidir. Albümün artwork'ünde de klibinde de bu dalgalar çok önemli bir yer tutuyor. Şimdi ben Kilyos'ta da ailemle birlikte böyle haftalarca geçirdiğim zaman dilimi var aslında bu albümün kayıtları sırasında. Albümün son aşamalarını e, oradaki otel odasında yaptım. Bazı sözlerinin bitimini, albümle ilgili bazı son kararları. O yüzden oradaki o dalgaların e, gelgiti benim için çok güzel de bir anı oldu. Klip tek plan olarak başlıyor. Bir yerinden sonra hem benim o şarkı sözlerimdeki, albümün genelindeki gelgitlerim, kendimle olan hesaplaşmalarım, orada bir minik dalgalarla bunu tasvir etmeye de çalıştım.
Gün sessizliği kovalarken
Klibi ortasından tersten e, işletmemiz gerekiyordu. Benim klibi tersten, e, şarkıyı tersten okumam gerekiyordu. Tabii ki bu durumu ilk kez biz yapmadık. E, burada alıntılarımız var. E, izlediğimiz, sevdiğimiz işler var. E, hatta ilk yapan Zuhal Olcay'dır bunu yanlış bilmiyorsam. E, Güller ve Dudaklar. Biz farklı olarak e, tabii ki bir şey koymamız gerekiyordu. E, ilham almak güzel bir şey ama sonuçta kendiniz de e, orada bir e, fark yaratmalısınız. Ben de aynı zamanda gitarı da tersten çaldım. Aferin bana. Ve sonunda gerçekten hayal ettiğim gibi oldu. Anıl'la benim hayal ettiğimiz gibi oldu. O dalgaların e, benim ayaklarımı içine alışı, e, Tekrardan denize kavuşmaları, benim tekrardan denize doğru bakmam, o benim çok istediğim bir duyguydu. Şarkıyı tamamen şarkı, klibin şarkı odaklı olmasını istedik. Sade, tek plandaymış gibi gidip geliyor. Kendini sözlere bırakıyor. Alternatif pop ve rock arasında gidip geliyor bence bu albümün sound'u ama ben genel olarak buna bir alternatif pop albüm deme, demeyi doğru buluyorum. İçinde rock'a kaçan şarkılar da var. Ee, yürüyorum içimde böyle arkadaşlar. Görüşürüz.